Evet, şimdi bu hafta işlemiş olduğumuz konuyla alakalı sorularımızı alabiliriz. Evet.
Hocam, Allah'ın insanlara farz kıldığı ve insanların kendi üzerine farz kıldığı bazı kısımlardan bahsetti. Yani iki kısma ayırdı.
Evet. Evet.
Bir Allah'ın insana farz kıldığı, bir de insanların kendi üzerine farz kıldığı ve adakla da örnek gösterdi. Burada Allah'ın, insanların rububiyette Allah ile yarışması ve didişmesinden bahsetti diye şey yaptı.
Evet.
Yani bunu biz nasıl anlamamız gerekiyor? Nasıl, nereye koymamız gerekiyor? Buradaki ifade.
Şimdi tabii ki rububiyet ile didişmesi olayı çok geniş bir olay. Burada bu izah ettiği konuyla alakalı kısmına bakalım. İnsanın kendi kendine farz kılmasına sebep olması. Yani bir ibadeti Allah'ın farz kılmadığı halde ben bunu düzenli veya kesin yapacağım hareketiyle hareket ederek kendi üzerine farz kılınmasına sebep olması. Hatta burada ifade de etti. Aslında kul kendi üzerine farz kılınmasına sebep oluyor. Kul kendi kendine farz kılmıyor. Nitekim Allahu Teala diyor ki farz kılacak biri varsa o benim. Rabbiniz olarak benim diyor. Yani siz farz kılamazsınız. O zaman da diyor ki sen madem ki bu ibadeti ekstra, nafile, ilave ibadeti yapmaya hareket ettin, kalkıştın, yapacağım dedin. O zaman ben de senin üzerine bunu farz kıldım diyor adeta. Sen yapacağım dedin, ben de senin üzerine yapacağım dediğin için farz kıldım diyor. O zaman artık mükellefsin, buyur. Hadi yap bakalım. Burada Rablik, rububiyetle didişmenin bir yönü olarak ele aldı burayı.
Yani burada biraz daha böyle anlayabilmek için hani okurken dediniz ya hocam, oruç tutmaya niyet etti, artık üzerine farz.
Evet.
Burada onun niyet etmesi nafile sahasından farz sahasına geçme. Artık orada rububiyet şeyi devreye mi giriyor?
Devreye giriyor.
Kendi kendine o mekanizma çalışıyor.
Tabii. Çalışıyor. Kendine, aslında kendine farz olmasına yine kendi sebep olmuş oluyor. Yani burada müstakil, bakın burada aslında burada bu konu çok farklı yönlere de gidiyor. İradeye de giriyor. Yani kendim bir nafile ibadete kalkıştım diyorsun.
Yani
Niyet ettim.
zaten hani kendi kendiyle hani bölümlerde Fatiha'yı da anlatıyor ya hocam.
Evet.
Aslında birbiriyle ilintili mesele.
Evet.
Kulun kendine nafile olan şeyi farz kılması.
Evet.
Yani aslında kendi kendine Bir şeyde bulunuyor. Yani bir yaptırımda, bir niyette bulunuyor ve sonradan yapmaması gibi ya da yapması gibi.
Ya tabii. Yapmazsa onun da cezası olduğunu beyan et.
Cezası.
Tabii.
Yani biraz daha böyle hani tabii ki şey değil, anlayışa yaklaştırmak için söylüyorum. Ben şimdi niyet ettim. Yani birazdan kalkıp onu oraya koyacağım. Kendi şeyimde ben bunu programladım. Yani komut verdim.
Evet.
Sonra yapmadım.
Şimdi onu oraya koyman farzlarda bir karşılığı olmadığı için bu o alana girmiyor.
Yo, o şey yapmıyorum. Farzlardaki karşılığını şey yapmıyorum.
Farzlarda karşılığı olanlar nafileler.
Sadece meseleyi böyle daha böyle anlayabilmek için söylüyorum.
Tamam, tamam. Örnek verelim.
Kendi kendime bunu yapmadığım için bende bozukluklar başlıyor. Artık söylediğim şeyi yapmamaya başlıyorum. Yani
Tabii böyle bir açılım da getirir insanda.
bir nevi şey olmaya başlıyor. Kendi artık kendi kendimi sözümü dinlemiyorum gibi yani.
Dinlemiyor. Tabii o da o manada.
<laughs> Örnek tutarsızlar.
Yani tutarsız davranışta bulunmak. Evet, artık bu nerelere götürür insanı? Birçok alana götürür tabii. Aynen. Bunları işte demek ki bir şeye niyet ettim mi, niyet edildiği takdirde yapmak lazım. Sağlıklı bir halde olmak için. Gerek iç alemimizde sağlıklı bir halde olmak için, gerekse Allah'a karşı yaptığımız amellerde, fiillerde doğru bir hareket etmek için demek ki niyetine girilen şeyi yapmak gerektiğini anlıyoruz burada.
Eyvallah.
Niyete girilen bir husus ne ise, tabi burada niyetleri halis tutmak, Allah'ın rızası istikametinde bir şeye niyete girmek, onlar ayrı konular tabi. Detaya girmiyoruz. Niyetine girilen şeyi yapmaya, harekete geçmek lazım. Yani hem niyetine girip hem vazgeçildiyse bu insanın iç alemini de fesat eder, bozar.
Evet.
Bu sefer kendi kendine olan davranışlarını da bozar. Ve Allah'ın huzurundaki yerini de bozar.
Burada da ibadetler açısından o niyet etme, kendi üzerine farz kılma ve karşılığında ne olacağını anlatıyor.
Tabii. Tabii aynen o şekilde anlatıyor. Burada Allah'ın nafile kıldığı halde biz bir o nafileyi yapmaya niyet ettiysek işte o artık işte şeyde olduğu gibi dedi. Adakta olduğu gibi dedi veya işte nafile oruçta dedik, beyan ettik. Nafile namazda dedik. Çünkü karşılığında bu fiiller hangi fiiller nasıl değerlendireceğiz? Karşılığında farzı olanlar. Farz, Allah'ın farz kıldığının nafilesi hükmünde meselelere bakacağız. Burada işte iyi değerlendirmemiz lazım ve burada da beyan etti İbn Arabi Hazretleri. Bu manada nafilelerin getirisi ahirette diğer nafilelere göre çok yüksek olduğu gibi cezalandırma da söz konusu dedi. Yani bu nafileyi kendine farz kıldığı halde yapmazsa kişi cezası da ağır dedi. Evet. Burayı da iyi anlamamız lazım.
Efendim şunu da belirtelim mi? İlim Müslümana farz.
Evet.
Şimdi Müslüman kitap okumaya niyet etti. O kitabı okumadı.
Okuyacağı kitap Allah'ı bilmeye dair bir kitaptı diyorsunuz.
Evet, tabii ilime yönelik ilmi kitap, hakikate dayalı misal herhangi bir kitap. Bu cihetten bu karşılığı, bunun karşılığı nasıl anlaşılacak?
Şimdi fiil olarak kitap okuma bağlamında farzda karşılığı yok. İlim olarak var. İlim Müslümana farz. Dolayısıyla o kitabı okumayıp da başka bir yerden o ilmi alması neticesi gene kurtarır. Kurtarır Allahu alem. Ama fiil çünkü buradaki fiillere dikkat etmemiz gereken fiiller ölçü koyacağımız zaman farzda karşılığı olan fiiller. Yani Allah'ın farz kıldığı bir fiil olması lazım. Onun nafilesi konumunda olan meseleyi işliyoruz burada. Ama diğer bağlamda insan o ilim tahsil etmek için bir şey kalkıştı ama vazgeçti o eseri okumaktan. Bu tabi iç alemindeki bozulmaya, fesada sebep olur mu? Olur, tabii ki olur. Ama bunu şeyle kıyas etmeyelim. Farz ibadetlerin karşılığı olan nafileler statüsünde değerlendirmeyelim burayı.
Hocam bir yerde nafilenin sünnet kısmından bahsetti.
Evet.
Ben orayı anlamadım. Nafilenin sünnet kısmı da var mıdır?
Nafile ek, fazlalık olarak yapılan bir ibadettir. Allah'ın rızası istikametinde. Sünnet kısmı, nafilenin sünnetini kast.
Evet.
Nafile ibadeti yaparken Resulullah Efendimizin izlediği yol bu. Yani o nafileyi Resulullah Efendimiz nasıl yapıyordu? Sünnet kısmına uymak, nafileyi yaparken de Resulullah Efendimizin yolunu takip etmek demektir. Zaten nafile başlı başına bir sünnet zaten. Şimdi sünnet ibadet diye ifade ettiğimiz kısım zaten nafile diye değerlendiriyoruz. O ayrı. Bir de nafilenin sünneti dediğimiz zaman o sünneti, o nafileyi Resulullah Efendimiz yaparken, icra ederken nasıl yapıyordu? O sünneti de göz önüne alarak yapmak.
Eyvallah.
Sünnet kısmı da o oluyor.
Hocam malın üzerindeki hakkın halife tarafından alınmasından söz etti.
Evet.
O ilk şey kısımlarında. Yani böyle güncel soru. Bu konu bugün vergi veren mükellefler halife neticede halifeye gidiyor.
Tabii ki.
O şeye girer mi?
Girer. Evet, devlet bir kanun çıkartmış.
Vergi
Halife tarafından o malın o kısmı alınıyor vergi olarak. Tabii ki o zaman halifenin aldığı kısma girer. Buna itiraz edilmemesi gerekir.
Hocam yani bir açıklama benim ihtiyacım doldu. Açıklamaya ihtiyacım doğdu şu konuda. Tasavvufta şimdi bunları anlattı. Bunlar şey tarafı dedi. Bir de bunun karşılığı tasavvufta nasıl diye. Tasavvuf yolunda ganimetler ilahi ilimlerden ibarettir dedi.
Evet.
Yani ilmi ganimet diye tanımladı.
Niteledi, evet.
Nefisle cihatta elde edilen her bilgi ganimettir dedi.
Evet. Evet.
Bu cihat sırasında elde edilen bilgi de ganimettir dedi. Şimdi bu ganimetin de kullanılması var.
Ganimettir dedi. Evet. Tabii ganimetin bir pay edilmesi var.
He, yani neticede ganimet elde ettin.
Pay edilmesi var. Evet.
Zekatı var.
Tabii.
İşte birçok şey var. O ganimetin pay edilmesi var.
Evet.
Kullanılması var vesaire vesaire. Şimdi yani biraz geniş soru olabilir. Şimdi biz de ilim elde ettiğimizi düşünüyoruz. Şimdi yani bu kavramda, bu menzilde biz bu şeyi nasıl değerlendirelim hocam? Bu kendi durumumuzu diyelim yani.
Evet.
Zeyd'in durumu nedir yani?
Tabii biz de genel manada baktığımız zaman Allah'ı bilmeye dair elde ettiğimiz ilimleri mücadele, nefsimizle mücadelede, Allah mücadele yaparken nefsimizle mücadele yapıp, hani nefsini bilen Rabbini bilir hadis-i şerifinden hareketle nefsimizi tanıyıp Rabbimizi tanımaya gayret ettik. Rabbül Alemini bilmeye gayret ettik. Bu minvalde nefis terbiyesi, tezkiyesiyle birlikte bir de işte bu nefsin nasıl terbiye edileceği, tezkiye edileceği, Rabbini nasıl tanıyacağına dair ilimler elde ettik. Bu ilimlerin de elbette ki bu bir nevi nefisle mücadeleyi de cehd, cihat olarak niteledi ve bu bilgiler de dedi o savaşta kazanmış olduğun ganimettir dedi. Ve bu ganimeti de ona göre pay edeceksin. Allah'a olan payını da ayıracaksın. Diğer kısımlarını da ayıracaksın dedi. İşte burada genel manada baktığımızda, hatta bunu da ifade etti. İşte ibadetinde Allah'a olan payın ihlas cihetidir dedi mesela. Namazdan geçti, namaz örneğini verirken de ihlas yönün, Allah'ın payı ihlas yönündür dedi. Peygambere ayıracağın pay işte iman yönüdür dedi. Nihayetinde diğer payları da zikretti. Resulullah Efendimizin Ehl-i Beytine ayırdığın payı ona karşı olan sevgindir, muhabbetindir dedi vesaire. Bu ilmin, elde ettiğimiz ilmin de tabii ki bu cihetten bakıldığında ganimet cihetiyle alınması ve bunun pay edilmesi meselesinden bakıldığında biz de bu bilgileri, bu hakikat ilmini kastediyoruz. Bu bilgileri elbette ki imkanımız nispetinde ehli olanla ya da talep edenle paylaşarak bunu, bu ganimeti bir nevi taksim etmiş olacağız. Ya da bunu şey olarak ele alırsak, elde ettiğimiz malımız olarak ele alırsak bunun zekatını vermek nispetinde de düşünülebilir. Tabii olayın bir zekat açısından bakılması var. Bir de ganimet açısından bakılması var. Öyle de baksan böyle de baksan elde ettiğimiz ilmin paylaşılması esas. Çünkü paylaştığın oranda O cihetten de artış olur. Nasıl ki malda da Allah rızası için paylaştıkça Allah veriyorsa kuluna malı, aynı şekilde ilim de aynı statüde değerlendiriliyor. Paylaştıkça da Allahu Teala o cihetten verir. Yani neyini paylaşıyorsan o cihetten de getirisi olur. Sünnetullah kanunun gereği bir nevi şey böyle işliyor. Mekanizma böyle işliyor. Bu cihetten bakıldığında bu ilmimizin de gerek zekat açısından düşünürsek, gerekse ganimet açısından düşünürsek dağıtımını da ona göre yapmakla mükellef olduğumuzu da öğrenmiş oluyoruz. Evet.
Hocam ihlasın keşif yoluyla amelin, failinin Allah olduğunu bilmek diye tanımladı.
Bilmek. Evet. Evet.
Buradaki keşif hangi cihettendir?
İlmi hakikatlere vakıf olarak keşfetmek. Çünkü tabii her şeyin diyoruz ya mertebesi var. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Bu ihlası da anlamakta, idrak etmekte bu üç mertebeden bakış açısıyla bakılabilir. İlmel yakin mertebeden ihlasın ne olduğunu anlamak, keşif yoluyla almak, ilmi keşifle bunu öğrenmek demektir.
Bu ilmi keşiften bahsediyor.
İlmi keşif olur. Aynel yakin görerek idrak etmektir. Bunu bizatihi kendinde görmektir. Hakkel yakin de bütün işin hakikatinin hakka döndüğünü hem görerek hem anlayarak, yani bunun içerisine hepsi giriyor. Tamamen haktan olduğunu, ihlasın en kamil noktası da burası olur. Hakkel yakin mertebesinde ihlası anlayabilmek. Tabi ihlası hakkel yakin mertebesinden ne olduğunu bilmek, anlamak. Bu da ilahi keşif yoluyla. Çünkü o mertebeye geldiği zaman kişi ilahi keşif yoluyla o ihlasın manasını da net olarak görmüş olur, anlamış olur. Bütün faili mutlak olanın Allah olduğunu hakkel yakin mertebesinden görmüş olur. Bilgide okuduğun zaman ilmel yakin mertebesinden görüyorsun bunu. Faili mutlak Allah olduğunu. Öyle ya, ilmen görüyorsun. Ama bunu hakkel yakin gördüğün zaman olay daha farklı. Orada o bütünselliğin içerisinde görmek kendini.
Hocam son sorum olsun. Gayenin hayret olduğu, yani işin sonunda anlattı, anlattı, anlattı.
Hayrete ulaşılır. Evet.
Gaye hayrettir.
Evet.
Hayret olduğunu, hayretin de acizlik olduğunu anlatıldı diye.
Acizlik olduğunu anlıyoruz.
Yani işin sonunda buraya dayanıyor.
Evet. Aynen.
Yani hayrette bu kadar şeye, ilimler sonunda hayret ettik.
Evet.
Hayretimiz acizliği nasıl şey yapar? Ortaya çıkar. Yani bunu biraz açar mısın diye sorayım hocam.
Eyvallah.
Yani çok özür dilerim hocam, ben düşüncem şöyle, hani hayret başka şeylere de, başka duyulara da, başka duyguları da şey yapabilir, uyandırabilir, tetikleyebilir cihetinden ben soru işareti olduğu için soruyorum.
Hazreti Ebu Bekir'in. O zaman şöyle anlayalım. Hazreti Ebu Bekir Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır demiş. Şimdi aslında burası da bir hayrete kapı açıyor. Çünkü gaye Allah'ı bilmekti ve varılabilecek en son nokta neresi? Allah'ı idrak, idrak edilemeyeceğini idraktır. Bunu anlayınca kişi acziyetini de anlamış oluyor. Genel manada Allah'ın kurmuş olduğu sistemi biz görebiliriz, inceleyebiliriz, anlayabiliriz. Yani varlık diye nitelediğimiz varlığa çıkmış her şey üzerinden Allah'ı tanımak adına bir yolculuk yapıyoruz. Gerek enfüsümüzde gerek afakta. Bütün bu yolculukta belli bir ilerleyişten sonra, meseleleri iyice kavradıktan sonra, işin hakikatini kavradıktan sonra şuraya taşıyor bizi. Bütün bu oluş Allah'ın ilmindeki ilmi suretlerdir. Bütün bu oluş varlık diye nitelenen şeylerdir. Bununla birlikte bütün bu varlık diye nitelenen şeye hak diyoruz. Hakikatinin hakka dayanması itibariyle. Ve vardığımız noktada zata dair bir kapının, pencerenin olmadığını görüyoruz. Zatı bilmeye dair. Burada da işte ne yapıyoruz? En son nihayetinde varlığın bile mükemmelliği, sonsuzluğu içerisinde nice hayretlerde, acizlikte kalıyoruz. Ve bu varlığın ötesinde zat olarak, Allahu Teala'nın zatını kastediyorum. Zatını bilmeye dair en ufak bir yolumuzun olmadığını da gördüğümüzde bir kez daha acizliğimizi, horluğumuzu, kulluğumuzu idrak etmiş oluyoruz.
Buradan şu çıkabilir mi hocam? Yani Allah'ın zatına yöneldiğimiz zaman
Aciz kalırız.
acizliğimiz
Açık, net.
açık net.
Tabii.
Şimdi tehlike o zaman burada. Bütün bu oluşlara yöneldiğimiz zaman da o zaman işin tam aksi her şey senden şey oluyor. Kendi, yani bir anlamda Firavun vari bu ilimleri öğrenirse anlayış ortaya çıkıyor.
Anlayış oluşuyor diyorsun.
O açıdan hayret ettin. Kendindeki gücün farkına vardın. O zaman acizlik ortaya çıkmıyor.
Tabii. O zaman Rabliğini iddia eder.
Yani o zaman Allah'ın zatına yöneldiğin zaman acizlik ortaya çıkar. Diğer oluşlara yöneldiğiniz zaman tam tersi benlik ortaya çıkar.
Çıkar. Ondan sonra Rabbi ile didişir ve hatta Rabliğini iddia eder.
Eyvallah.
Firavun'da olduğu gibi. Tabii. Neden? Çünkü sadece oluşla değerlendirdi mevzuyu.
Halbuki bütün o oluşları halk eden, zuhura getiren Allahu Teala olduğuna da idrak edip yönelseydi, o zaman Allah'ın sonsuz kudretini, kuvvetini biz nerede görüyoruz? Oluşta görüyoruz. Değil mi?
Evet.
Varlıkta görüyoruz yani.
Evet.
Ve onlarda bile hayret içerisinde kalıyoruz ki ondan sonra Allah alemlerden münezzehtir, müstanidir sözünün anlamlarına odaklanıyoruz ve zatının bunlarla hiçbir ilişkinin olmadığını anlıyoruz.
İşte yani orada kalırsa kişi, yani o zatına Allah'ın alemlerden müstahni olduğuna, bütün varlığın esas failinin Allah olduğu kısmına geçemezse yine hayrete düşecek. Çünkü Allah Adem'i kendi suretinde yarattı.
Evet.
Cihetinden bakarsak kendi gücünü fark edecek.
Evet. Ondan sonra
O zaman acizliğe düşmeyecek. Tam tersi. Ben niye düşeceğim?
tabii ki. Aynen öyle olacak. O zaman da Rablik iddiasında bulunacak işte.
Evet.
Bunun bütün bu gücün sahibi benim diyecek o zaman. Benden kaynaklanıyor diyecek bu. Firavun'da olduğu gibi Rablik iddiasında bulunacak. Oradan kurtarması için, koruması için işte kişinin burada acizliğinin farkına varması lazım. Yani kulluk mertebesinde bulunduğunu idrak etmesi lazım. Bütün bu hakikatleri idrak etmekle birlikte kul kuldur, Rab Rab'dır mertebesini çok iyi anlamak gerekiyor. Hakikatte vücudi olarak Allahu Teala'nın halk etmiş olduğu hiçbir varlıkla ilişkisinin olmadığını da hakkıyla anlamak gerekiyor. Evet.
Hocam bir soru daha ekleyeyim izninizle. Ayetlerin, namazda ayetlerin harflerinin akledilmesi mevzusunu söyledi. Hiç akletmiyor musunuz ayetine de dayandırarak.
Evet.
Yani bunu biz şimdi nasıl anlayacağız? Hani Arapça harfli mi? Ben okurken harflere yönelmesi diyor ama.
Kelime manası olarak anlayalım biz bunu.
Harflerin akledilmesi kelime manası mı?
Ama ben gene burada kelime manası. Çünkü okuduğumuz Fatiha'da kelime kelime manalarını veya ayet ayet manalarına yönelmeyi kastediyor. Tabii ki burada özelde çok derin ihtisas yapmış kişiler için harfler de söz konusu. O harflerin dizilişi de muhakkak çok önemli.
Her bir harfin anlamı o zaman ne için yer aldığı, ne için bir araya geldiği falan.
Tabii açığa çıkarttığı anlamı. Ama biz ne alacağız buradan? O Fatiha'daki her bir ayetteki manaya odaklanmamız lazım okurken namazımızda.
Bizim işte okuduğumuz aslında hani Arapça okuyoruz ama Türkçe düşünüyoruz gibi yani.
Tabii. Yani Arapça metni okuyacağız. Tabii ki namazda Arapçanın dışında okuma olmaz. Arapça okunacak tabii ki. Ama mana olarak manasında da onun manasını düşünmemiz lazım. Evet. Onu düşünmemiz lazım. Besmele'yi çekerken de olsun. Diğer ayetlerde okurken manasına odaklamamız lazım. İşte bunun ne kadar bilincinde ve şuurunda olursan diyor Fatiha'yı okuduğun her bir ayette o bilinç ve o şuuru taşıyorsan işte o onda dokuzluk payını da oradan almış olursun diyor. Dolayısıyla namazını tam ikmal etmiş olursun diyor. İnşallah Allah hakkıyla namazını Kılanlardan, bilinçli, şuurlu kılanlardan eylesin cümlemiz.